Merhaba arkadaşlar, ee, yeni bilgisayarımızı aldık. Acer Nitro beş açılışını yapacağız sizlere. Ee, Umut da bize yardımcı olacak. Buyurunuz, başlayalım.
Evet arkadaşlar, Acer Nitro beş, e, az önce belirttiğimiz gibi. E, kısaca özelliklerinden bahsedeyim. İçinde i beş dokuz bin üç yüz H var. RAM olarak sekiz gigabayt RAM var ama e, çift slot olduğu için e, on altı gigabayta kadar yükseltebilirsiniz. İsterseniz otuz iki gigabayta kadar yükseltebilirsiniz. E, ayrıyeten ekran kartı olarak G T X bin altı yüz elli mevcut. E, beş yüz on iki gigabayt M iki S S D'miz var. Tam bir fiyat performans ürünüdür. Aşırı lükse kaçmadıkça ideal bir üründür yani. Şu anki güncel fiyatı e, internette sipariş ettirdik biz bunu. E, altı bin beş yüz ile yedi bin arası değişiyor fiyatları. Farklı sitelerde değişiyor tabi. Biz biraz indirime denk getirdik. İndirimden aldık. Şimdi yavaştan kutuyu açalım. Ama öncelikle dikkat etmeniz gereken şey böyle yapışkan olması lazım. Eğer kargodan bu şekilde gelmezse geri gönderin. Çünkü bu üretici firmanın yapıştırdığı bir barkoddur. Yani e, fabrikadan çıktığı zaman kutudan hiçbir şekilde açılmamış demektir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bu tasarımı da gayet güzel. Eğer kargoda herhangi bir sıkıntı olmaz.
Kutusu da çok orijinal zaten ya, baksana.
Dikey açmamaya çalışın çünkü bilgisayar aşağıya kayabilir. Şöyle, bunlar kullanma kılavuzları. İçinden driver D V D çıkıyor ama gereksiz. Çünkü D V D sürücüsü yok. Yeni nesil bilgisayarlarda bildiğiniz gibi kullanım kılavuzu, bunlar gerekli değil. Şimdi içinde şeyimiz de var. iki yıl garantisi mevcut ürünün. Önce e, içinden bir adaptör çıkıyor. Başka ne çıkıyor? E, bakın arkadaşlar, bu da çok önemli. Vidaları çıkıyor. Ekstra vidaları çıkıyor. Eğer e, RAM yükseltimi falan yaparsanız bu vidaları kullanabilirsiniz. Harici S S D bağlamak istiyorsanız şöyle bir parça çıkıyor içinden. Yani S S D, birden fazla S S D bağlamak isterseniz, yani laptopunuzda yer yoksa, slotlarında yer yoksa bunu kullanarak da harici S S D ya da mekanik hard disk de takabilirsiniz. Bu çok güzel bir şey. Acer'ın bunu e, kutu içerisine koyması önemli bir şey. Dışarıda çok kolay bulunabilen bir şey değil. İçinden adaptör çıkıyor, fişi çıkıyor. Adaptör, bunlara dikkat edin. Orijinal olup olmadığına, yani başka bir şey çıkmıyor bu kutuların içinden. Ama dediğim gibi, dediğim gibi en önemli şey bu.
E, peki şimdi Umut, bunun içinde Windows yüklü geliyor mu? Bunu sonradan mı yükledin?
Windows, e, biz FreeDOS olarak aldık bunu. E, yani içinde Windows yok. E, Windows yüklü sistem bilgisayarlardan alırsanız ekstra fiyat e, farklılığı gösteriyor. Yani yaklaşık bir beş yüz ile bin T L arası, e, yerine göre bin beş yüz T L'ye kadar da bir fiyat farklılığı gösteriyor. FreeDOS almanız daha mantıklı. Evde kolaylıkla Windows kurulabiliyor zaten.
Aynen.
O yüzden sıkıntı çıkmaz. Yavaştan bilgisayarımızı açalım.
Diyelim. Ana malzemeye bakalım. Bunda her türlü video montajı, oyun, her türlü sıkıntısız oynarız herhalde.
Tabii tabii güncel oyunları, şu anki güncel oyunları rahatlıkla çalıştırır. altmış F P S'te bin seksen p Full H D ekranında çalıştırır. Hiçbir sıkıntı yaşamaz Montaj, montajda darboğaz yapmaz. Ürünümüz böyle arkadaşlar. Burada Nitro yazısı olan markayı belirten bir Nitro yazısı var. Güzel kırmızıyla. Şöyle ön tarafını göstereyim. Burada plastik kasa, siyah Acer yazısı var. Buralarda desenleri falan mevcut. Arkadaşlar yakından göstereyim. Burada e, U S B iki nokta sıfır mevcut. Kulaklık, e, mikrofon girişleri mevcut. Burada şarj aleti takılıyor arkadaşlar. Burada U S B üç nokta bir var. iki tane. Bir de Type-C girişimiz var. Bir tane H D M I girişi, Ethernet girişimiz mevcut. Arka tarafta gördüğünüz gibi şöyle altını göstereyim size. Burası tamamıyla soğutma işlemi görüyor ve direktman, e, buradan egzoz havalandırmayı buradan veriyor. Yavaştan bilgisayarımızı açalım. Şöyle içinden de şey çıkıyor. Şöyle de bir dipnot geçeyim. Bilgisayarı hiçbir şekilde tek elle ekranda böyle rahatlıkla açabilirsiniz yani. Buradaki sıkıntı yaşamazsınız, yani kalkma olmaz. Burada özelliklerimiz yazıyor zaten. D D R dört RAM'imiz var. H D M I portumuz mevcut. Ee, burada zaten i beş dokuzuncu nesil G T X bin altı yüz elli gösteriyor. Bilgisayarımızı açalım. Full H D bin seksen p, e, altmış F P S ekranımız var ve I P S ekrandır kend-, kendisi. Yani I P S ekran kısaca anlatmak gerekirse bilgisayarın basit şekilde sağından solundan önünden bastı-, baktığınız zaman hiçbir şekilde görüntü kaybı yaşamazsınız. Bilgisayarımız buradan açılıyor. Böyle bir, e, kırm-, R G B değildir kesinlikle söyleyeyim ama kırmızı ışıklandırması mevcut. Evet, bilgisayarımız açılışı da gayet hızlı bir şekilde oldu. Evet arkadaşlar, bilgisayarımız bu şekilde açıldı. Hiçbir sıkıntımız yok. Biz Windows'u kendimiz kurduk. Ee, daha antivirüs kuramadık tabii ki. Şimdi arkadaşlar, e, Windows'u kurduktan sonra e, öncelikle touchpad'i gayet iyi. Şuraya sağ tık yapıp aygıt yöneticisine girdikten sonra, e, buradan driverlarınızı kontrol edin. Eğer kendiniz, e, Windows kuruyorsanız yani güncel sürümleri yüklü olup olmadığına bakmanız gerekir. Mesela görüntü bağdaştırıcılarına girelim. Evet, Nvidia GeForce G T X bin altı yüz ellimiz mevcut. Bunları kontrol edin ve sağ tık yapıp özellikler dedikten sonra, e, buradan sürücü kısmına girdikten sonra evet, sürücü tarihi beş sıfır yedi iki bin yirmi en güncel sürüm yüklenmiş. Bunlara gerçekten dikkat edin. Eğer başka bir yerde de, e, Windows kurulumu bilgisayarcılarda yapı-, yaptırıyorsanız bunlara dikkat edin. Eski sürümleri yüklemiş olmasınlar. Mesela Bluetooth'umuz falan her şeyimiz yük-, yüklü. Ses aygıtlarımız. Hiçbir sıkıntımız yok bilgisayarda.
Bilgisayarımız bu şekilde.
Evet arkadaşlar, genel olarak anlatacaklarımız bu kadar. Bilgisayarımızın özelliklerini tam olarak anlattık sizlere. Merak ettiğiniz bir şeyler olursa yorum kısmında bize belirtebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umut, teşekkür ederim. Bu arada bize yardımcı olduğun için, arkadaşlara yardımcı olduğun için.
Ne demek? Bilgilendirici bir video oldu. Arkadaşlar da e, bilgisayar alırken bu videoyu dikkate alırlarsa seviniriz.
Herkese hayırlı günler.